Bismillahirrahmanirrahim. Bir çocuk yeni dünyaya geldiği zaman ona şu duayı yapın. Allah İslam'a bağışlasın. Neden Allah anneye babaya bağışlamasın da İslam'a bağışlasın demeliyiz? Çünkü siz çocuğunuzu İslam'a bağışladığınız zaman İslam onu terbiye ve ıslah edip size iade eder. Çünkü o İslam'a bağışladığınız zaman, ama İslam'a bağışlamak demek kuru bir laf bile değil. Ben bu çocuğu Allah'ın dini için büyütüyorum, ben bu çocuğu İslam için büyütüyorum dediğiniz zaman işte, işte o İslam'a bağışlamadır, İslam'a feda etmedir. İslam'a feda eder, İslam'a bağışlarsanız çocuğunuzu Allah o çocuğu ıslah edip size gönderir. Çünkü ayeti kerimelerde Lokman suresinde annene babana itaat et, ona öf bile deme şeklinde birçok ayeti kerime, ayeti celile vardır. Yani çocuğunuz İslam'a bağışlanırsa aslında size dönmüş olur. Çünkü İslam onu kendi içerisinde terbiye edip, ıslah edip ondan kibri alır, ondan gururu alır, ondan arsızlığı alır, ondan kötü huyları, içkiyi, humarı çeker alır, size tertemiz bir şekilde size iade eder. Yani bu nedenle bir çocuk doğduğu zaman Allah annesine babasına bağışlasın demeyin. Deyin ki Allah İslam'a bağışlasın. İslam'a bağışlasın ki İslam terbiye edip, ıslah edip, kötü huyları, kötü ahlakları ondan arındırıp tekrardan size göndersin. Bu yüzden Rabbim çocuklarınızı İslam'a bağışlasın diyelim.